Korkunç bir şey.
Değil mi?
Ben ben şöyle söyleyeyim, amatör bir hocayım ben. Bu arada futbol hocasıyım abi.
Evet.
Fener'i on bir senede şampiyon yaparım. Böyle bir iddiam var. Kesinlikle on bir senede yapamaz mıyım? on bir sene kalacağım orada.
Yorum yok abi. Çok ben bu kadar iddialı şeyleri sevmem abi.
Ya niye yorum yok oğlum? Niye?
Şimdi ben bir şey söyleyeceğim sana. Fevzi'nin mütevazilik de çok inanılmaz seviyede. Mesela değil mi?
Evet. Anadolu insanı abi.
Sıfır ego. Doğru mu?
Aynen.
Değil mi? Sıfır ego. Yani yaparım diyor.
Katılıyorum.
Ederim diyor.
Evet.
Peki sen sen mesela bu sene hiç endişe duyuyor muydun sezon başlarken?
Yaparım abi.
Hangi takım için? Ben Galatasaraylıyım çünkü.
Bu Yeni Malatya'nın bu durumu yani ligdeki üst üste mağlubiyetler ve küme
<laughs>
Güzel.
düşüyor.
Old school.
Yani o, o nasıl mesela? O onunla ilgili konu o çünkü.
Levent abi şimdi lig başlarken Galatasaray'da Fenerbahçe'de yüzde elli elli idi bence.
Ha.
Yani Beşiktaş Beşiktaş son iki transferi yapmasa öyleydi.
Evet.
Beşiktaş biraz şansını yükseltti.
Hı.
<clears throat> Ama yine çok yük- yüksek yüzdeler var ya şampiyon olma konusunda. Ben arkadaşlarımla hep bunları tartışıyorum.
Evet.
Bizle yani.
Mesela, mesela şu an Okan Buruk da bana göre başarılı değil. Bu sürdürülebilir olmasa şampiyonluk serüveni. Bu seneki durumundan bahsediyorum. Çünkü Avrupa'da çok başarısız oldu bana göre. O yüzden zaten çok yüksek bir şans yani. Galatasaray'ın şampiyonu olsa bu bütçeyle zaten aynı şekilde
Osimhen tamamen bütün dengeleri değiştirdi diyebiliriz ama değil mi?
deriz.
Kesinlikle.
Yani Osimhen bu sene bu Galatasaray'da ki sorunlu gelen bir oyuncu. Yani Napoli'de sorunlu değil mi? yüz elli gün idman yapmamış oyuncu, maça çıkmamış oyuncu. O da Galatasaray'ın bu seneki şansı oldu. Adam kariyer sezonu yaşadı. Yani Osimhen'i Galatasaray'dan çıkarsak herhalde e, ne sen Mourinho diyebilecektin, ne biz diyebilecektik, ne Ali Başkan'a bağıracaklardı.
Evet.
Yani Osimhen ligin dengelerini tamamen değiştirdi.
Değiştirdi kesinlikle.
Peki abi bir şey soracağım. Sana bunu sezon başında Osimhen geleceği zaman söyleseydim yine bu yorumu yapar mıydın? Osimhen gelirse dengeler değişir der miydin?
Derdi.
Demezdim.
Derdi.
Derdi.
Ben derdim.
Bak niye demezdim ama. Bak bir şey diyeceğim. Muhteşem bir oyuncu.
Aha.
Bayılıyorum yani. Bayılıyorum. Yani izlemek keyif. Yani tam birinci sınıf santrafor.
Evet.
Tamam mı? Tartışamazsın onu. Bak gol attı atmadı önemli değil. Adam inanılmaz derecede bir oyuncu. Allah vergisi bir yetenek. Ama mesela bugün yayında onu örnek verdim ben. Fevzi. Biz aldık diyelim.
Hı hı.
Bize geldi. Bize de gelmedi bu arada. Yani hani bize sunulmadı o. O bir yalan. Tamam mı? Biz aldık diyelim velev ki. Galatasaray devrede yok.
Trabzon'a doğru mu abi?
Ha?
Trabzon'a doğru mu?
Doğru. Bak e, zaten başkan kendi açıkladı onu. Gel, gel oyuncunun sunumunu.
Ama başkanlar bazen yalan söyleyebiliyor.
Bak şimdi hayır hayır Trabzon başkanı çok dürüst bir adam. İnan bana.
Ben tanımıyorum abi. Sen herkesi tanıyorsun.
Bak ben tanıyorum.